Cübbeli Ahmet Hoca ve sohbet programlarının yayınlandığı Lalegül T V'nin adını kullanan bir grup ahlaksızın insanların dini duygularını istismar ederek dolandırıcılık yaptıkları ortaya çıktı. Zemzem hediye edeceğiz dediler. Bir vatandaşı arayarak, Cübbeli Ahmet Hoca ve Lalegül F M tarafından kurulan Kur'an kursu için para yardımı istediklerini söyledi. Beni aradıklarında aklıma hiç şüphe gelmediği için kabul ettim, I B A N numarası vererek para yatırmamı istediler, makbuzu zemzem hediyesi ile birlikte elden teslim edeceklerini söylediler, banka yoluyla para göndermeyi bilmediğim için elden ödeme ile hayırda bulunmak istedim, telefonu yüzüme kapattılar ve numaramı engellediler. Bizimle ilgisi yok. Söz konusu numaraya ilişkin daha önce de şikayet aldıklarını belirten Lalegül F M yetkilisi ise, numaranın bizimle ya da Cübbeli Ahmet hocamız ile hiçbir ilişkisi ve ilgisi bulunmamaktadır. Bize ve hocamıza gönül veren vatandaşlarımızı buradan uyarmak istiyorum, gerekli hukuki işlem ise tarafımızdan en kısa sürede başlatılacaktır.